Bir kız o mesajı çakıyor zaten. Aynen yani çakıyor abi yani mesajı çakıyor. Mesajı çakmıyorsa zaten e, o işin bir oluru bilmem neyi yok yani. Boşuna yok taktik mi şey yapayım bilmem ne yapayım. Geçin abi bunlara yani. <clears throat> Bir de e, hayatın genel al- e, alanında her şeye çok üzülüyorsunuz mesela. O da sıkıntı yani. Her şeyi takıyor kafaya. Yok oyunlar eskiden daha güzeldi. Yok bilmem ne daha güzeldi. Yok şöyleydi. Yok her zamanın kendine uygun iyiliği veya kötülüğü var. Anlatabiliyor muyum? E, o zamanı o zamana göre. Bir daha gelmeyeceksin ki dünyaya. Boş yani. Bence Bruce Lee daha iyi. Atalar. Bruce Lee daha iyi. Yani Bruce Lee'nin sanatı bence Jackie Chan'dan çok daha iyi. <clears throat> Abi sen cidden yüz altmış bir mi izleniyorsun? E ne yapacağım mesela? Sen benim izlenme rakamımı ne yapacaksın? Ha, bu yani burası e, on altı bin olsa ne olacak senin için? yüz altmış bir olsa ne olacak mesela yani? Bir düşün bakalım. Seni niye ilgilendiriyor bu? Bir de izleyici de böyle herkes böyle şey ha, yayıncı YouTuber herkes böyle şey veriyor. <laughs> Akıl veriyor. Önceden YouTuber belliydi, izleyici belliydi. Şimdi herkes yayıncı YouTuber ha. Abi diyor şöyle diyor bak diyor şu içeriği çek diyor çok izlenirsin. <laughs> Çok komik mesela. Yani o tarz şeyler de. Abi Savaş Cebeci ile ne zaman dövüş? Ulan kanaldaki en fazla izlenen video Savaş Cebeci videosu ilginç şekilde. <laughs> Lan ya. Herkes yayın açıyor, izleyici kalmıyor. Aynen herkes yayıncı zaten. Ya bir de böyle şey verenler var. Ee, tamam hani izleyiciye fikrini soruyoruz zaten. Hani hangi içerikleri izlemek istersiniz falan. O ayrı. Bir de sanki böyle şeymiş gibi daha önce bir kanalı varmış da böyle e, bir sürü büyük kitleye hitap etmiş gibi şey diyor mesela. Abi diyor şunu yapsana diyor daha çok izlenir <laughs> bana. Sağ ol kardeş. Ha ben malım yani hiç düşünmüyorum da onları hiç görmedim. on sene boyunca hiç böyle e, bu işte tecrübe edinmedim. Eyvallah sağ ol. Yani değişik.
Savaş Cebeci prim yaptı harbiden. Ya Savaş Cebeci aslında eskiden çok daha iyiydi ya. Ben onu e, ilk zamanlarında böyle beri takip ediyordum. Bu tahtaya bir şeyler karaladığı zamanlarda. Savaş Cebeci sonradan bayağı böyle saçma sapan e, muhabbetlere falan girişti. E, daha çok izleniyor. İşte daha çok izlenme muhabbeti var ya. Ya mesela hani e, izlenmek kolay ki oğlum. Yani ona buna geçir. İki laf konuş. İki şuna laf at. İki buna bilmem ne de. Zaten izleniyorsun yani. Onda bir şey yok ki. Ama nitelikli izlenmek önemli. Anlatabiliyor muyum? O zor zaten. Onu yapmak zor. E, az önce de söyledim. Yani e, Savaş Cebeci videom benim yedi yüz elli bin falan izlenmiş yani. Düşünün. E, o yoldan gitsem daha fazla izlenebilirdi yani. Yani sanki insan bunu bilmiyormuşum gibi davranıyorlar. O biraz garip yani. Anlatabiliyor muyum? Ya izlenmek ama nasıl izlendiğin önemli işte. O da o da çok önemli. Yoksa izlenmek e, kolay bir şey zaten. Yani Türkiye'de kolay bir şey izlenmek. El ense göte parmak yani izlenirsin. Sıkıntı yok ki. <clears throat> Hayır, Reddit'e girmeyeceğim. P U B G arkadaşın nerede? O nasıl bir şey lan? P U B G arkadaşın nerede ne demek ya? Arkadaşımın ismini bilmiyor musun? Şöyle bir bakalım. Evet makinist, katılıyorum kesinlikle. Ya zaten e, şu anki YouTube e, değişik aldı ya. Yani düzgün içerik çeken izlenmiyor abi. Pavyon dansı muhabbetini duydum. Pavyonu da böyle e, çok güzelleme yapıyorlar bu aralar. Hayırlı işler. E, gördüm Twitter'da gördüm. O da saçma sapan bir durum yani. Pavyon güzellemesi. Call of iki e, girelim mi? Bilmiyorum ki. Olabilir.
Ya ülkede <laughs> ül- yani ülkede pavyon güzellemesi yapılıyor lan. Düşünsenize. Yani çok değişik. Evet, herkes Dilber'i konuşuyor. Yeni Fatma Gül durumu. Bence de. Eski haline dönüyor ülke. Eskiden bu kadar böyle değildi kanka ya. Eskiden bu kadar böyle değildi yani. Şu an çok daha değişik. Abi eee, yani Twitter'da o kadar böyle saçma sapan şeyler görüyorum ki gene sileceğim galiba orayı. Acayip iğrençleşti ortam. Önceden bu kadar değildi ya. <clears throat> Gerçekten yani ciddi anlamda muhabbetler çok içler acısı değil yani. İğrenç bir duruma doğru gidiyor. Daha da iğrenç olacak bence. Abi senin gibi oldlar kalmadı. Yok lan, var. Bayağı var. Kim var mesela? Sesegel var. Emrecan var. Murat abi G F var. Ruhi Çenet var. Orkun Işıtmak. Hepsi duruyor. Burak Oyunda var. Lan o çocuğu da ne darlamışsınız be. Bazen böyle giriyorum bakıyorum yorumlarına da. Yani benim e, şöyle söyleyeyim beş mislim on mislim yani. Ben Allah'tan bir konuşma yaptım da hani orada biraz kesildi. Herhalde bu işi uzun süre yapmanın yan etkileri bunlar yani. Oyun portal mı alır, takla king mi kapılar? Yani ne biçim bir soru <laughs> oğlum ya? Ya bu ne biçim soru? A**ına koyayım, sanki böyle var ya kişilik bölünmesi yaşıyorum yemin ediyorum. Nasıl bir soru yani? İkisi de benim zaten. Çok değişik ya. Oğlum normal yaşamıyor musunuz siz lan? Buraya gelince mi toksiklik yapıyorsunuz?
Bazen böyle chat e, çok güzel oluyor. Chill akıyoruz. Bazen de acayip toksik oluyor. Her seferinde aynı insanlara gitmiyor galiba. Zaten belirli bir izleyicimiz var. Hani o insanlar banla banla mod. <laughs> Modcum. Banla gönder. Direkt gönder. Bak hazır yakalamışız. Gönder. Yani chat'i böyle chill tutmaya çalışıyoruz. Direkt gönder abi. Yani bazen Twitch de çok ilginç bir yer. Ee, zaten bizim hani ismini bildiklerimiz her zaman yani yayınımızı izleyen insanlar var. Ee, ama onun haricinde böyle sürekli orada bir güruh değişiyor yani arka planda. Gerçekten böyle e, değişik bir güruh geliyor. Sonra değişik bir güruh geliyor. Modcum direkt banla abi. Direkt. Bak. Acıma diyorum ya. Acıma. Az önceki arkadaş sormuştu niye az izleniyorsun diye. on bin kişi banlı bende zaten şu an. <laughs> Yani o yüzden olabilir belki. Direkt banlı abi. Ya şöyle bak, yayını açıyorum. Böyle muhabbet edelim istiyorum. Oyun portal mı alır, Takla King mi alır diye soru geliyor amına koyayım. Yani hadi bak, aradan yıllar geçti. Büyümediniz mi ya? Ciddi ciddi ya bu bu tip soruları soran insanlara söylüyorum. Hiç büyümediniz mi yani? on sene <laughs> geçmiş oğlum arada. Bak insan ne bileyim düşünce tarzı değişir, şekli değişir. Beni görünce böyle salak salak triplere e, zorunda mı hissediyorsunuz kendinizi? Toksiklere söylüyorum. Hani böyle bir şey varsa ne bileyim ya öyle bir etki mi bırakıyorum üzerinizde? Bazen böyle muhabbet edelim istiyorum, o da yok. Sıfır. Bunu yazanlar inan on senedir izlemiyordur. Ya evet, orasını biliyorum zaten canım. Hani e, on senedir beni izleyip izlememesi de önemli değil. Ha on senede hiç mi büyümedi mesela? Anlatabiliyor muyum? Hani şimdi çocuk gelir, abi amık yazar, tamam mı dersin lan çocuktur falan hani. Ama şimdi on sene önce beni tanıyorsa, on yaşındaysa falan, şu an yirmi yaşında, yirmi yaşında gelip bunu nasıl yapabiliyor yani? Çözemiyorum. Ulan ben yirmi yaşında on sekiz ay askerlik yaptım. on sekiz ay askerlik yaptım. İt gibi işlerde çalıştım. Yapmadığım iş kalmadı. Yani e, şimdi kendi yirmili yaşlarımı düşünüyorum. on sekizli yaşlarımı düşünüyorum. Bir de bunların şu anki durumlarını düşünüyorum. Yani çok kötü.
Evet, bedenen büyüyüp zihnen olgunlaşmıyor. Erkekler biraz şey mi oluyor abi? Geç mi olgunlaşıyor artık? Ciddi soruyorum bakın bunu, hani şey olarak sormuyorum. Mesela sosyal medyada da sürekli görüyorum. Ya otuz yaşında adamlar böyle çocuk gibi davranıyorlar. Ciddi anlamda çocuk gibi davranıyorlar. Yani hani böyle esprili olmak çocuk gibi davranmak değil. Gerçekten böyle lafları, sözleri, konuşmaları falan böyle ne bileyim değişik. Ya otuz yaşına bakıyorum abi, herif otuz yaşında. Profiline bakıyorum. Eşek kadar adam olmuş. Yazdığı şeye bakıyorum. Velet gibi konuşuyor mesela. O da değişik. Alınganlar, evet. Acayip alınganlar hem de. Ya abi sen erkeksin ya. Biraz böyle öküz ol abi gerekirse. Ufaktan böyle bir öküz ol <laughs> yani. Hani tam da böyle barzo öküz olma da. Nasıl sert ol biraz yani, anladın mı? Hemen kırılma. İnsanların olgunlaşma yaşı cinsiyete göre farklılık gösteriyor. Kesinlikle, ama erkekler kesinlikle çok geç olgunlaşıyor. Yani otuz otuz beş falan oluyor da böyle daha yeni yeni böyle şeye giriyor. Aa evet ya ben erkeğim lan. Ee, hayatta böyle bir şey. Vay a**ayım, ne yapacağım falan <laughs> diyor. Anladın mı? otuz beşten sonra ama mesela eski insanlara bakın abi. on sekiz yirmilerde falan böyle baya baya şey yapıyordu abi herifler. Hani e, benim zamanımda da öyleydi. <clears throat> Her akı banlayalım ya. Şu e, şeyleri de gönderelim. Moral sikiciler var arada. Onları bir gönderelim. Teşekkürler Mozcuğum. Direkt onları gönder abi. Böyle şeyleri falan e, bugün dram yapanları, drama yapanların alayını banlayalım abi. Bugün eğleneceğiz. Teşekkür ederim. Favori YouTuber'ım var mı? Favori YouTuber'ım YouTube takip et ya YouTuber takip etmiyorum ben ya çok fazla. Hani biliyorum kimin ne yaptığını da ee, takip etmiyorum. İşte bu eğlence var abim ya. Ya abicim eğlenelim diye açıyorum ben burayı böyle sabah akşam ne zaman açsam aynı muhabbet, yeter sıkıldım ya. Allah Allah. Ulan bazen diyorum ki keşke diyorum. Keşke eskiden beri yapmasaydım. Yeni sıfırdan başlasaydım. Böyle şey olacak. E, M I B'de vardı ya Men in Black. Elinde bir tane şey var abi. Şunu koyuyor.
Bir patlatıyor abi. Bütün hafızayı siliyor. Yemin ediyorum böyle bir gün yayın açıp videoda böyle bir koyacağım. Herkesin hafızadan silinmiş. Selim diye biri yok. O kadar çok isterdim ki. Hani o kadar e, insanı darlıyorlar ki bu şeyle, muhabbetle. Hani yeni bir şey yapsam yapamıyorum. E, sürekli aynı muhabbet, aynı muhabbet. Yani yeni bir içerik yapmak istiyorum. Yeni bir şeyler e, sunmak istiyorum. O zaman da böyle şey oluyor. Ah be abi, eskiden Minecraft çekerdin. Şimdi neden bu videoyu çektin? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Manyak mısınız oğlum? Başka derdiniz yok mu sizin? Yani çok değişik. <clears throat> Thanos gibi evreni silme. <laughs> Evreni siler abi. Şık değil mi? Tak. Tak. Böyle bir koyacaksın abi. Rol gibi üzerine yapışmış durum. Heh. Yemin ediyorum onu düşün. Tam olarak benim e, durumu özetleyen şey bu. Hani bir rol böyle bir adamın üzerine yapışır ya. Atıyorum Mesut Komiser var böyle arka sokaklarda. Adama başka rol oynatmazlar ama herif tiyatrocu mesela. Adam tiyatrocu lan. Her rolün altından kalkabilen bir tip. Ama Mesut Komiser diye tanınıyor işte. Yani herif e, değişik bir role girse herkes Mesut Komiser diye tanıyacak. O değişik bir şey. Yani rol üzerine yapışıyor. Bir daha da şey yapamıyorsun. Çıkamıyorsun oradan. Eray seni seviyor, saygı duyuyor abi, ben de. Eyvallah, sağ olasın ama Eray saygı duymasaydı sen de mi duymayacaktın? <laughs> Nasıl, nasıl bir yorum bu? Eray'ı da severim bu arada. Taşak adamdır. Heh, bak mesela Oktay Kaynarca, Çakır rolü. Ya adam başka bir şey yapamıyor. Şu an var ya bak, Oktay Kaynarca Çakır olarak geri dönsün. Rating rekorları kırar. Patlar. Ama adam tiyatrocu abi. Yani sadece Çakır'la yaşa- yaşamaz yani bu herif. Başka işler de yapacak. Başka değişik roller de oynayacak.